The missile passed you. Keep braking left. You'll meet almost head on. That was close. You have a clean shot at him. Soon. I'm rotating high above you. He's lost all his energy. I have you now. Engaging. Lock 2. Splash 1.
Bugün gökyüzünde bir efsaneyi, bakım gerektirmeyen bir çok yönlü avcıyı ve hafif ama öldürücü bir güç dengesini konuşacağız. İsmi JAS 39 Gripen, küçük gövdesiyle büyük kabus, çevik, ekonomik ve sahada inanılmaz esnek. Peki bu uçak gerçekten sahada neler yapabiliyor? Türkiye için nasıl bir seçenek sunuyor? Hepsi ve daha fazlası, şimdi başlıyor, kaçırmayın. Gripen, Saab tarafından tasarlanan tek motorlu, çok amaçlı bir avcı uçağı. İsveç'in Draken ve Viggenlerinin yerini almak için doğdu. Ama gelişimi sıradan bir halefi olma hikayesinden çok daha fazlası. Modern aviyonikler, esnek görev profilleri ve düşük işletme maliyetleriyle alan ve zamanın efendisi olmaya aday. Kısa pistten kalkar, yarım ekipmanla bile hayatta kalır, görev tipini havadayken değiştirebilir. Şimdi derinlere inelim. Gripen, İsveç merkezli bir tasarım ama küresel bir kullanıcı tabanına sahip, İsveç, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Güney Afrika, Tayland ve daha fazlası. İlginç bir not. 26 Temmuz 2025'te Tayland Kraliyet Hava Kuvvetleri, Gripenleri canlı muharebede ilk kez konuşlandırdı ve platform için tarihi bir eşik aşıldı. Gripen artık sadece tatbikat uçağı değil, gerçek muharebe tecrübesi kazanmış bir sistem. Gripen'in kalbi aerodinamik zekada yatıyor. Canard Delta konfigürasyonu ile birlikte gelişmiş fly-by-wire sistemleri, uçuş kontrolünü son derece hassas hale getiriyor. Yüksek manevra kabiliyeti, kısa kalkış iniş yeteneği, daha düşük sürtünme hepsi birlikte yakın muharebe çevikliği demek. Saab'ın tercihi rahat dengeydi. Kalkışta ve inişte avantaj, harekette çeviklik. Küçük gövde eşittir daha düşük radar yansıması. Basit hesap, daha az fark edilir, daha çevik, daha esnek. Gripen NG'nin kalbinde güçlü bir motor var. F414 tabanlı, önceki RM-12'ye göre yaklaşık %20 daha fazla güç. Rakamsal olarak, 2470 km bölü saate kadar hız, 15.240 metre hizmet tavanı, muharebe yarıçapı 800 km, toplam uçuş menzili 3200 km.